Herkese merhaba. Bu ders videosunda sağ Riemann toplamından yani sağ integral toplamından bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzu aşağı yukarı anladıysanız bu videoda zorlanmayacaksınız. Bir önceki videoda biraz zorlandıysanız bu videoda da artık e, integral toplamını tamamen anlayacağınızı düşünüyorum. Çünkü e, bir önceki videodan çok çok farklı şeyler yapmayacağız. Şimdi videomuza başlayalım. Bize yine pozitif, pozitif olmasına gerek yok. Farklı fonksiyonlar da olabilir. Bir fonksiyon veriliyor. Bu fonksiyon için sağ Riemann toplamını bulmak istiyoruz. Ya da sağ integral toplamını. Şimdi e, bu fonksiyon belli bir aralıkta tanımlı. Burada gördüğünüz gibi A B aralığında tanımlı. Bu A B aralığında tanımlı fonksiyon bir P böl fonksiyonun e, tanım aralığının bir P bölüntüsü için. Burada keyfi almışız. İşte bize hangisi verilirse o şekilde e, davranacağız. Burada e, dikkat ederseniz x sıfır, x bir, x iki nokta nokta x n'ye kadar gelmiş. Burada x n'ye kadar geldiği için n parçaya ayırmışız diyebiliriz. Yani şöyle e, keyfi noktalar alalım. Yeşil kalemle yapayım. Burası x sıfır, burası x bir olsun. X iki olsun. Daha kolay anlayalım diye ben eşitmiş gibi böleceğim ama illa eşit bölmemize gerek yok. Şurası x beş, x altı, nokta nokta nokta. En son şu B noktası x n noktasına denk gelecek. Bundan bir önceki noktaya yapalım. X n eksi bir. Şimdi e, sol Riemann toplamında olduğu gibi sağ Riemann toplamında aynı mantıkla yapıyorum. Birinci alt aralığıma geliyorum. Birinci alt aralığım x sıfır, x bir alt aralığı. Burada arkadaşlar iki noktayı da fonksiyon doğru çıkartıyorum. Öyle çıkarttık. Yapalım. Şimdi burada bizim ee, bu aralıktan seçeceğimiz nokta Riemann sağ toplamı olduğu için her zaman bu aralığı alt aralıkların sağ uçları olacak. Yani x sıfır mı x bir mi ya da bu aralıktaki bir noktayı mı seçeceğim dersek sağ noktayı seçeceğiz. Dolayısıyla sağ noktayı seçerek en tepe noktası bu sağ nokta olacak şekilde, tabi burada bir sürü tepe noktası var. Hani buradan başlıyoruz dikdörtgenimizi çizmeye. Birinci dikdörtgenimizi çizdik. Şimdi x bir ile x iki arasına bakalım. E, x birden zaten yukarıya doğru çektik. x ikiden çekelim. Böyle çektik. Şimdi e, yine sağ ucu alacağım. Yani e, artık fonksiyonun üzerinde olan noktayı baz alarak, yani tepesine orası olarak baz alarak buradan bir dikdörtgen daha çiziyorum. Bu da ikinci dikdörtgenim. Dikkat ederseniz birinci ve ikinci dikdörtgenler için alandan, yani şu mesela birinci dikdörtgen için istediğim alan buradayken fazlalığı var. Olabilir, problem değil. E, ileride göreceğiz. Zaten eğer fonksiyonumuz integrallenebiliyorsa e, bölüntüyü ne alırsak alalım aynı olacak. Şimdi üçüncü aralık için arkadaşlar sağ nokta bu, sol nokta bu. Biz her zaman sağ noktayı alıyoruz Riemann sağ toplamında. Üçüncü nokta bu şekilde. Öbürküleri biraz daha hızlı çizeyim. Üçüncü aralığımız, e, dördüncü dikdörtgenimiz için burası olacak. Beşinci dikdörtgen için yine sağ taraf. Bakın burada dikkat ederseniz alanlar istenen alandan daha küçük oldu. Öyle yaparsak burayı da şöyle aldık. Araya üç nokta koyalım. En son Riemann sağ toplamını yapıyoruz. Dolayısıyla sağdaki noktayı seçeceğim. Şu şekilde bir dikdörtgenim oluştu. Ben bunları toplarsam benim için bu sonlu toplam, yani bu dikdörtgenlerin alanlarını toplarsam benim için bu sonlu toplam Riemann sağ toplamı olmuş olacak. Bunu da nasıl gösteriyoruz? Bakalım. Bu P bölüntüsüne karşılık gelen. Dikkat edin arkadaşlar. Bir önceki videoda ne bulduyduk? Aralığın uzunluğunu bulduk. Sonra bölüntümüzü yazdık. Bölüntüye karşılık gelen toplam. Nasıl gösteriliyormuş? R ile. Buradaki R right'ın kısaltması. Biz videolarımızda R diye göstereceğiz. Başka şekilde gösterenler olabilir ama biz videolarda bu notasyonu kullanacağız. F fonksiyonunun P bölüntüsüne karşılık gelen sağ Riemann toplamını nasıl gösteriyorum? Artık bu klasik gösterim. Hani burada x i'leri, şurada sarıyla işaretlediğim x i'leri e, hep sağ noktalar seçersek, yani right burada oradan o anlama geliyor. Hep sağ noktalar seçersek sağ toplam oluyor. Sol noktalar seçersek sol toplam oluyor. Mantık bu. E, bu şekilde e, dikdörtgenleri toplar, toplarsak Riemann sağ toplamı elde ederiz. Şimdi gelin bir örnek çözelim. Güzel bir örnek. E, F fonksiyonu burada yine şekli hazır çizmişiz aslında biz. Normalde aslında beraber çizsek daha iyi olabilirdi. F fonksiyonu sıfır bir aralığından R'ye gidiyor. E, kuralı da x eksi bir bölü ikinin parantez karesi artı bir. Şimdi bu fonksiyon için sıfır bir aralığını yine bir önceki örnekte de dört eşit parçaya ayırıyorduk. Burada da dört eşit alt aralığa parçalayıp bu parçalara karşılık gelen sağ Riemann toplamını bulun. Aslında bu par- parçalanışa olması lazım. Aynen, ben yanlış okumuşum. Bu parçalanışa karşılık gelen sağ Riemann toplamını bulalım. Şimdi fonksiyonumuzun grafiği bu şekilde, görüntüsü bu şekilde.
Öncelikle yapmam gereken şey parçalanışının eşit parçaladığım için her bir alt aralığın normunu bulmak. Yani e, eşit olduğu için uzunluğunu bulmak. Şöyle gösteriyorum. Delta xi diye gösteriyordum normalde her bir alt aralığı. Ama eşit olduğu için ben bunu delta x ile gösteriyorum. Eşittir. Nasıl hesaplıyordum bunu? E, aralığımın uzunluğu, yani sıfır bir aralığının uzunluğu bölü kaç parçaya böleceksin? Kaç parçaya böleceksin? dört parçaya böleceksin. Eşittir. Benim her bir alt aralığımın uzunluğu bir bölü dört olacak. Şimdi arkadaşlar başlayalım bölmeye. dört parçaya böleceğimiz için şöyle kolaylık olsun diye önce ikiye bölelim. Sonra böldüğümüz parçaları da ikiye bölelim. Şimdi bir bölü dört birim olacak bu uzunluk. Dolayısıyla sıfırın üzerine bir bölü dört eklerseniz bir bölü dört oldu. Bir daha devam ediyorum. bir bölü dört ekliyorum. iki bölü dört. Sadeleştirmiyorum hesap kolay olsun diye. Bir tane daha ekliyorum. üç bölü dört. Bir tane daha ekliyorum. dört bölü dört yani bir oluyor. Dolayısıyla e, bu uzunluklar göz önünde bulundurulursa benim parçalanışım şu şekilde olacak. E, x sıfır dediğim şey başlangıç noktam sıfır noktası. Sonra bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört ve dört bölü dört. Bu da x dört dediğim şey. Aslında şurası x bir, burası x iki, burası x üç ve burası x dört oldu. Şimdi şeklime geri dönecek olursam yukarıda yaptığımız muhabbetin aynısını yapalım. Hatta daha kısa olsun diye ben bütün bu aralıkları yukarıya doğru böyle fonksiyonun görüntülerine bakıyorum. Şimdi birinci aralığa bakalım. Şu aralığımız sıfır bir bölü dört arasında. Ben neyi arıyorum? Sağ Riemann toplamını. O zaman hangi noktayı seçeceğim? Bu aralıkta sağdaki noktayı seçtim. Dolayısıyla aslında bunu şöyle göstersek daha iyi olur arkadaşlar. Ben direkt bu noktayı değil de e, şu aralığa bakıyoruz. Şuradaki aralığa bakıyoruz. Buradaki aralıkta hangi noktayı seçiyorum? Sağ noktayı. Dolayısıyla sağ noktayı şöyle görüntüsünü aldım. Buradan sonra üçgen, e, dikdörtgen oluştu. Böyle daha sağlıklı. Şimdi ikinci alt aralığımda hangi noktayı alacağım? Sağ noktayı alacağım. Dolayısıyla onu fonksiyona resmettim. Şu şekilde dikdörtgenimi oluşturdum. Aynı şekilde yine sağ noktayı aldım. Fonksiyonu resmettim. Şu şekilde dikdörtgenimi oluşturdum. En son yine sağ noktayı aldım. Resmettim. Bu şekilde dikdörtgenimi oluşturdum.
Şimdi bunları oturup toplayacağız. Başka bir işimiz yok gibi gözüküyor. Böyle heh, yerimiz de çok yok. Bakalım sığdırabileceğiz mi? Kenara alalım biraz. Şimdi sağ toplamı nasıl gösteriyordum? R ile gösteriyorum. F fonksiyonuna karşılık, e, P bölüntüsüne karşılık gelen F fonksiyonu sağ toplamı eşittir. Nasıl hesaplıyordum? Toplam i eşittir birden kaça? dörde kadar dört eşit parçaya ayırdık. F x i yıldız çarpı e, neydi? Delta x i. Delta x i dediğimiz aslında yukarıda delta x ile gösterdiğimiz şurası bir bölü dört oluyor. Dolayısıyla bu bir bölü dört hepsinde olduğu için sabit olacağından ben bunu toplamın dışına atabilirim. Yani bir bölü dört çarpı toplam i eşittir birden dörde f x i yıldız. Şimdi biz bu f x i yıldızları biliyoruz. Birinci noktamız hangisi? Hemen altlarını çizelim. Birinci aralık için neyi seçtim ben? Sağ uç noktayı bir bölü dördü. İkinci aralık için neyi seçtim? iki bölü dördü. Üçüncü aralık için üç bölü dördü. Ve son aralık için de dört bölü dördü seçmiş oldum. Şimdi şuradan eşittirden devam ediyorum. Ee, neydi? bir bölü dört çarpı fonksiyonda ilk baş hangisini yazıyoruz? bir bölü dört. Artı. İkincisinde iki bölü dört. Üçüncüsünde üç bölü dört. Sonuncusunda da dört bölü dört yani biri yazıyoruz. Buradan sonra yapmamız gereken fonksiyonu alıyoruz buradan. Hop. En başta yapsak da güzel olabilirmiş. Bakalım. Ee, burada artık hesap yapmam lazım. Ee, burada x gördüğüm yere bir bölü dört yazıyorum. Ee, bir bölü dört şu eşit. bir bölü dört çarpı e, fonksiyonda bir bölü dört yazıyorum. iki bölü dört, bir bölü dördün karesi. bir bölü on altı, on yedi bölü on altı. iki bölü dört yazarsam sıfır olur. sıfır artı birin karesinden bir artı üç bölü dört yazdım. on yedi bölü on altı yine artı bir yazdım. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört, beş bölü dört. beş bölü dört oldu. En son işlem yapacağım. Şimdi burası e, payda eşitlersek iki ile çarptım. E, kaçla çarptım? on dört, e, dört ile çarptım. dört ile çarptım on altı oldu. dört ile çarptım yirmi oldu. Burası da on altı bölü on altı yazarsak on yedi, on yedi, otuz dört, kırk, elli, altmış, yetmiş, bir bölü dört çarpı yetmiş bölü on altı geldi. ikiye böl, ikiye böl. Sonuçta otuz beş bölü ikiye böldüm. on altı çarpı ikiden otuz iki gelmiş oldu.
Böyle bir özetlersek ne yaptığımızı, aslında bir önceki videodan farklı bir şey yapmadık. Ee, verilen fonksiyon için bir A B aralığının bölüntüsünü aldım. Bu aralıklarda arkadaşlar sağ uç, şuraya tekrardan düzeltelim. Mesela şu böyle morla işaretlediğim aralık için sağ Riemann toplamı diyorsa e ben sağ ucu alıp fonksiyonun görüntüsüne gideceğim. Yani fonksiyona gideceğim. Dolayısıyla benim dikdörtgenimin yüksekliği bu yükseklik olacak. Bu yükseklikteki dikdörtgeni oluşturup her aralık, her alt aralık için her zaman sağ ucu alıp dikdörtgenlerimi oluşturuyorum, topluyorum. Dolayısıyla örneğe de gelecek olursak örnekte mesela otuz beş bölü on iki bulmuşuz. Bunların hepsini topladık, otuz beş bölü on iki çıktı. Benim bu bulduğum otuz beş bölü on iki burada yeşille gösterilen fonksiyonun sıfır bir arasında kalan kısmının x ekseni arasında kalan alanına yaklaşık olarak eşittir diyoruz. İleride göreceğiz bu alanlar tam olarak nasıl bulunuyor. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.